Taksi ücretine mansuben abi.
Taksi ücretine mansuben?
Evet abi, taksi ücretine mansuben.
Sen İstanbul'da adamı nereden nereye götürmüş olabilirsin de on bin lira tutmuş olabilir acaba?
Abi otuz bin.
Ne?
otuz bin abi saat.
on bin demediniz mi oğlum?
Abi sıfır otuz binmiş, ikinci el on bin dedik biz yani.
Niye on diyor o zaman? Niye on diyorsun lan?
Abi ben ilk görüşte on bin sandım.
Hakan abi var ya, ben bunu on beş bine okudurum ha.
Ya ver şunu ya.
Ya bana niye bağırıyorsun? Ben mi dedim on bin diye?
otuz.
Tanımadığın adamın saatini niye alıyorsun sen ya? Belki çalıntı o saat. Belki dinleme cihazı var içerisinde. Sen de bir şey söylesene Müfit.
Yasaklar içerisinde en önemlilerinden birisi de haksız kazançtır. Yani hak gaspıyla elde edilen kazanç.
Hah.
Velet amin. Heh.
Tövbe estağfurullah. Estağfurullah.
Abi hemen kötü düşünmeyin. Adam iş adamı. Kartını verdi bana. Anlaşmazsak almayız arabayı.
Ha sen bir de adamı arayacaksın yani.
Evet abi.
Ne haliniz varsa görün, ben size bir şey demiyorum ya.
Güzel.
Kalk kalk.
Abi nereye amına koyayım ya?
Biraz macera, biraz da sohbet. Bak burada asıl olan muhabbet. Her günümüz ayrı bir macera. Çünkü bizim için asıl olan muhabbet.